Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım videonun özelliğinden konuşacağım. Özel oyuncularımız herkes tarafından beğenilen, izlenen, TRT1 ekranlarının sevilen dizisi haline çevrilen Gönül Dağı dizisinin başrol oyuncuları dizide canlandırdığı Asuman karakteriyle izleyici karşısına çıkan güzeller güzeli oyuncumuzdan yepyeni görüntü ve muhteşem paylaşımlardan hazırladığımız özel video sizler için kanalımda. Umarım beğenirsiniz. Kanalımın özel izleyicileri videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Ve Gönül Dağı dizisinin Asuman'ın yeni görüntülerinin gelmesini istiyorsanız lütfen bizlerle düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşın.